Ama, ama. çekin dedim çekil. Ya, ya anana. Emre gül alacağım abi sikeceğim ben abi. <laughs> <Çıkırmış falan>. <gülüyor> <Çıkırmış>. <gülüyor> Kanka, ne oldu ya öldü adamı gördük. Oğlum adam ölmüş lan orada. Halen M4 peşinde. Oğlum ne kadar insanlık namına değer bir şey yok Emre sende. Al şu bombayı git Bunu diye Dokan etmesin. Ya, ya. Emre Attım ben de. Ben de attım. Ben de attım. Ben Doğru attım silah şey, at, Emre git at. Şey yapmayı ben alırım ya. ben alırım sen atma sen at ben alırım benim param yokmuş <laughs> Ben Ali abi değilim. Bana zehir atamazsın. Ali, ya. <laughs> ya bir susun ya. Ay çenenizi var. da. Oğlum adamı bilmiyorum ya. Gel ama gelmeyin ha. Vallahi gelmeyin. <gülüyor> Emirat. <gülüyor> Kendim <gülüyor> al. <gülüyor> yani. Long kesiyor bir tanesi. Ya upper'da ya da long kesiyor. B geliyor, B, B geliyorlar. Gelecekler. El emre. Ben tamam buraya kesiyorum. Şuna otu Otur, otur senin ben beynim. Gideyim Yüzde yüz olan canı kim var? Ben. <laughs> ben. Ah.